Can Ataklı, Ramazan ayında ATV'de ekranlara gelen Hatipoğlu programını eleştirdi. Gazeteci yazar Can Ataklı bugünkü köşe yazısında televizyonlardaki Ramazan programlarına sert çıkarak sırf reyting olsun diye İslam dinini küçük düşürmekten hiç çekinmeden bu soruları bence kendileri sorduruyor diye yazdı. Can Ataklı, Ramazan geldi ya, birçok televizyon kanalında yine bildik isimler milyonlarca lira karşılığında dini bilgiler, dini cevaplar satışına devam ediyor. İlk yıllarda yahu ne saçma sapan sorular soruluyor diye hayret ederdik. Sonra iş en ilginç soruları sorma yarışına döndü. Ama kimse bunları yapıyoruz ama asıl zararı dinimiz görüyor demiyor nedense dedi. Korkusuz yazarı Can Ataklı bunları milletle kafa bulmak için özellikle yapıyorlar yazısına şöyle devam etti. Bu çok para kazanan hocalar da baktılar meydan boş, işin suyunu iyice kaçırdılar. Geçen akşam saray televizyonlarından birinde program yapan Nihat Hatipoğlu'na kadının birine sormuş. Benim eşimle kayınvalidem sürekli kavga ediyorlar. Bu son zamanda bu kavgayı biraz fazla azıttılar. Benim kayınvalidemle hiçbir problemim yok. Kayınvalidem bir aylığına yanıma gelmek istiyor ama eşim müsaade etmiyor. Bu bir ay sürede eşimi otele yollasam, kayınvalidemi yanıma alsam günah olur mu? Soruya yanıt veren Hatipoğlu, hükümranlığın geçiyor o zaman. Adamı bir ay otele gönderebiliyorsan sizden korkmak lazım. Her hanım bunu yapamaz. Sen bu soruyu sordun, akşam eve döneceksin. Şimdiden savunmanı yap, Allah korusun demiş. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu soruların artık gerçek olmadığına inanıyorum. Sırf reyting olsun diye İslam dinini küçük düşürmekten hiç çekinmeden bu soruları bence kendileri sorduruyor dedi.